Dua ederek bugün bu söze baktığımızda diri ve yaşayan bir söz olsun diye e, yalvarmak istiyorum. Ve bizim iç varlığımızı, düşüncelerimizi inandığımız Rabbin, Tanrımızın istemleri doğrultusunda e, değiştirsin diye Rab İsa'nın adında dua ediyorum ve amin diyorum. Amin. Evet, bir slide görüyorsunuz. Bu bir kitap. Yeni Gözlerle Görmek adında. Aslında danışmanlıkla ilgili bir kitaptır. Yeni yayımlandı sayılır. Aslında çok da eski olmadı ama yani yine de bir yıl kadar e, süre içerisinde belki bir yıl gibi oldu. Ve bu kitabın e, amacı işte bir Hristiyan danışmanlığının nasıl yapılacağı konusunda anlatıyor. Danışman ve danışan var. Yani e, hizmet eden ve hizmet alan var. Ve buna dayalı e, bir kitap. Türkiye'de pek fazla da yok aslında bu tür kitaplar. Bu kitapta e, bir soru var. Benim çok ilgimi çekti. Bugünlerde yeniden bakıyorum. Bakarken o e, soruyu düşündüm ve danışmanlık bağlamından kopararak herkese sormak istedim. Şimdi e, bu Yeni Gözlerle Görmek kitabında e, şunu soruyor. Tanrı'nın gördüklerini görmek, söylediklerini duymak ve yaptıklarını yapmak ne anlama gelir? Yani bunu hem danışman hem danışan için soruyor ama tamam, biz onu kopardık, vaazımıza döndük ve bugün e, Tanrı'nın sözünden e, paylaşacağız. O zaman size sormak istiyorum. Yani hem e, kardeşlere hem misafirlerimize sormak istiyorum. Herhangi bir olayı, daha doğrusu olaydan önce kendinizi, kiliseyi, insanları, olayları Tanrı'nın gözüyle bakmak, Tanrı'nın gözüyle görmek ne anlama geliyor sizin için? Yani bizim bir bakış açımız var. Örneğin bugün az önce dua zamanında okullar açılacak deyince alkış yaptım. Tabii ki bu okumadığım için rahat bir şekilde yapabiliyorum ama öğrencileri de anlıyorum. Yarın okulların açılmasının ne anlama geldiğini iyi biliyorum. Ama aklımda şöyle bir soru da var aslında. Peki okula Tanrı'nın gözleriyle baksak nasıl bir şey olur acaba? Kendi gözlerimize bakarsak nasıl oluyor? Yani bunun cevabını siz verebilirsiniz. Ben sizin yerinize bir cevap vermeyeyim. Ya da herhangi bir olay. Yani bazen çok olumsuz olaylar görüyoruz ve buna e, diyoruz, Tanrı neden buna izin veriyor? Neden bunu yaptı? E, neden depremler oluyor? İşte neden insanlar ölüyor?
Bu bizim bakış açımız. Ama biz kutsal kitap okuduğumuz zaman Tanrı'nın gözleriyle bakıyorsak, eğer onun sözlerindeki sesi duyabiliyorsak, o zaman Tanrı'nın bakış açısıyla bakmaya başlıyoruz ve buna göre cevaplar arıyoruz. Aslında bir Hristiyan için Tanrı'nın gözleriyle olaylara bakmak, duymak ve yapmak standart bir şey olması lazım. Eğer biz bunu yapmıyorsak ne oluyor? Kendi kendimizle uğraşmaya başlıyoruz aslında. Kendi e, iş dünyamızla, kendi düşüncelerimizle, kendi beklentilerimizle, kendi hedeflerimizle, yani hep bunlarla uğraşmaya başlıyoruz. Ve bunlar gerçekleşmiyorsa günlük hayatta, günlük hayatta bunlar gerçekleşmiyorsa o zaman da kendi kendimizle uğraşmaya başlıyoruz. Sevincimizi kaybediyoruz. Ama olaylara Tanrı'nın gözüyle bakıyorsak biz, durum biraz farklı olacak. Ya aslında pardon, biraz dedim yani özür diliyorum, çok farklı olacak. Değişecek. Ve biz Tanrı'nın hem bütün yaratılıştaki tasarılarını, hem bizim üzerimizdeki tasarılarını, hem kilise üzerindeki tasarılarını, hem de dünya üzerindeki tasarılarını anlamaya başlayacağız. Ama nasıl anlayacağız bunu daha iyi? Tanrı'nın baktığı gibi bakmaya çalışırsak anlayacağız. Ama kendimizin baktığı gibi bakarsak biraz daha anlayacağız. Hiç anlamayacağız demiyorum ama çok zayıf e, kalacak bu. Ve aynı zamanda şunu da e, söylemek istiyorum. Yani böyle bir soru sormakla amacım sizin üzerinize çok gereksiz bir yük vermek değil. Çünkü kolay bir şey değil. Yani Tanrı'nın gözleriyle kişinin kendine bakması e, biraz zor. Ben kendime bunu sorduğum zaman e, bayağı zorlandım cevap vermekte, yani vaazı hazırlarken açıkçası. Ama aynı zamanda bunu zorlanma, bu, yani zorlanmakla beraber bir cevabı olması gerektiğini de e, düşündüm. Ve buna göre e, devam ediyorum. Şimdi bugünkü vaazımızın ana konusu, yani kiliseyi, insanları bırakalım, kendimize bakalım. Yani Tanrı'nın gözleriyle baktığınızda kendinizi nasıl görüyorsunuz? Yani Tanrı'nın gözleriyle nasıl bakabilirsiniz? Yani kutsal kitabı okuyorsunuz. Yani yıllardır vaazları dinliyorsunuz, kutsal kitap okuyorsunuz. En azından Tanrı'nın e, yaratılış, sizin hakkınızda, günah, kurtuluş hakkında ne dediğini biliyorsunuz. Sevinçli yaşam hakkında ne dediğini biliyorsunuz. Sonsuz yaşam hakkında ne dediğini biliyorsunuz. İkinci gelişi hakkında ne dediğini biliyorsunuz. O zaman bu gözlerle kendinize bakarsanız nasıl görüyorsunuz? Bir söyle. Kötü görüyorsunuz. <laughs> Kötü görüyorsunuz. Evet. Ya da son on güne baktığınızda diyelim, biraz daha yaklaştıralım bu tarafa doğru. Evet. Yani birçok olay yaşadık. Yani hepimiz bu hayatın içindeyiz ve bunların e, bazıları e, olumlu sevinç verirken bazıları pek öyle olmadı. Bazı beklentilerimiz karşılanmadı. Bazı işler iyi giderken bazıları ters gitmeye başladı. Ama biz sadece bu on güne bakarsak Tanrı'nın gözleriyle bakmıyoruz.
Aslında ileriye doğru bakmamız lazım. Yani bu bedenin ortadan kalkıp da sonsuz yaşama kavuşacağımız günler var. Ya da İsa Mesih geldiğinde yaşanacak büyük sevinç ve yaratılışın düzenlenmesi var. Değil mi? Eğer bakarsak bu şekilde biz biraz daha farklı e, düşünmeye başlayacağız. Kendimizde de öyle olacak. O zaman ne olacak? Değişmeye başlayacağız. İç varlığımız yavaş yavaş Tanrı'nın istemleri doğrultusunda e, değişmeye başlayacak. Yine şöyle bir soru sorayım. Yani biraz e, sorularla e, gidiyorum. Bir kutsal kitap kişisiyle özdeşleşseydiniz bu kim olurdu? Yani kutsal kitaptan bir kişi düşünün. E, bir olayın içerisinde yer almış. Bugünlerde olsun, yani çok da geçmişe de gitmeyelim isterseniz. Yani bu kişi ne, kim olurdu sizin hayatınızda? İşte bir sürü kişi var. Adem var, Havva'dan başlıyoruz. İlerleyen zamanda hakimler var, İbrahim Peygamber var, Musa Peygamber, Davut, yani devam ediyor. Bunların içinde Yakup, İshak, <laughs> yani bir sürü anlatılan kişi var. Evet. Efendim? Evet, Aziz Pavlus'u düşünürdünüz. Evet. Evet, güzel. Ben bir örnek Yusuf'u e, seçtim. Ve Yusuf'u aslında bundan önceki, yani geçtiğimiz haftalarda verdiğim vaazda da kullanmıştım biraz farklı bir açıdan. Başarılı olmak hakkında. Yani Yusuf'un hikayesini e, çoğumuz biliyor. Eğer kısaca anlatırsak kardeşleri ona kötülük yaptı. Yani öldürmek istedi. Sonra kuyuya attı. Kölelere satıldı. İşte Mısır'a e, gitti. Orada bir e, kralın hizmetçisi, yani zengin bir kişinin evinde e, hizmetçilik yapıyordu. İftira atıldı, hapse düştü, öldürülebilirdi bile. Oradan çıktı ama sonra kral da şey, Firavundan sonra en yetkili kişi oldu. Şimdi Yusuf'un hayatının belli dönemlerine bakarsak biz sadece bir anını görüyoruz. Yani sadece kuyudaki anını düşünebiliriz. Yani pek hoş bir şey değil. <laughs> Yani Yusuf'un yerinde olsaydı kuyunun içinde olmak e, pek hoş bir şey değil. Ya da köle olarak satılmış gidiyoruz. Hani o da bizim için çok hoş değil, değil mi? Yani insan öyle durumlarda İsa'nın çarmıhta söylediği, yani bizim günahlarımızı üstlenirken söylediği söz aklına geliyor. Yani Tanrım, Tanrım beni niçin terk ettin diyor. Elohi, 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 lama şebaklani. Yani Tanrım, Tanrım beni niçin terk ettin? Neden? Çünkü bütün dünyanın, bütün insanların günahı o anda İsa'nın üzerine yüklendi. E o anda İsa yine mezmurlardan gelen o Davut'un şeyden o sözü söylüyordu. Yani Yusuf'un kuyuda olduğu anı düşünürsek herhalde tanrısız gibi karanlık bir yerde atılmış, ölümü bekleyen bir kişiydi. Bir yardım umudu yoktu. Ama ne oldu? Yusuf oradan çıktı ve sonunda çok iyi bir duruma geldi. Yani o dönemde en güçlü kralın, Firavun'un dan sonra e, Güçlü adam oldu Firavun. Ve aynı zamanda e, İsa'ya baktığımızda çarmıhta evet Elohi, Elohi lema şebaktani, yani Tanrım Tanrım beni niçin terk ettin dedi. Ama ne oldu? Üç gün sonra ölümden dirildi ve ölüm yenildi. O zaman Tanrı onu orada bıraktığı zaman bu terk edilmek ne anlama geliyor? Sonsuza kadar mı terk etti? Yusuf'u sonsuza kadar mı terk etti? Ya da işte İsa Mesih'i çarmıhta sonsuza kadar mı bıraktı? Eğer öyle olsaydı biz zaten hala sonsuz yaşama sahip olmayacaktık. Hala günahlarımızın içinde ölen, mahvolan kişiler olacaktık. O zaman biz Tanrı'nın gözüyle olaylara bakıyorsak farklı bir bakış kazanıyoruz demek istiyorum kardeşler. <laughs> Yani aynı şeyi söylüyorum ama Tanrı'nın gözüyle çarmıhta o İsa'nın ölümüne bakarsak, evet o ana bakarsak belki pek bir şey anlayamıyoruz. Öğrenciler de çok bir şey anlamadılar. Üç yıl onunla beraber oldukları halde. Ama İsa'nın dirilişine bakarsak o zaman anlamaya başlıyoruz bir şeyler. İkinci gelişine bakarsak Tanrı'nın gözleriyle anlıyoruz. Her şeyin ne olduğunu, nasıl tamamlandığını, nasıl gelişeceğini. O zaman bizler de kendi hayatımıza böyle bakalım. Yani bunun gibi bakmaya çalışalım, anlamaya çalışalım. Yine Yusuf'un hikayesine dönersem, örneğin Yusuf'un babasının gözleriyle e, olaya baksak, Yusuf'un az önce söz ettim. Yani ne olacak? Buradaki ayetlerde şunu yazıyor. Yani e, kardeşleri sonuçta e, bulamıyorlar, pişman oluyorlar, gidiyorlar, bulamıyorlar. Ve ayetler şöyle devam ediyor. Bunun üzerine bir teke keserek Yusuf'un renkli uzun giysisini kanına buladılar. Giysiyi babalarına götürerek bunu bulduk dediler. Bak bakalım oğlunun mu değil mi? Yakup giysiyi tanıdı. Evet, bu oğlumun giysisi dedi. Onu yabanıl bir hayvan yemiş olmalı. Yusuf'u parçalamış olması gerek. Yakup üzüntüden giysileri yırttı, beline çul sardı, oğlu için uzun süre yas tuttu. Bütün oğulları kızları onu avutmaya çalıştılarsa da o avunmak istemedi. Oğlumun yanına ölüler diyarına yas tutarak gideceğim diyerek oğlu için ağlamaya devam etti. Evet. Yani Yusuf açısından baktığımızda kuyuda kölelere satılmış o dönemde. Ağabeyleri açısından baktığımızda kötülük yapan kişiler. Babası açısından baktığımızda sevdiği oğlunu kaybetmiş bir baba, onun için yas tutuyor. Ama Tanrı'nın gözüyle baktığımızda ise daha farklı bir sonuç görüyoruz ilerleyen e, ayetlerde. Yine buna benzer bir benzetme var e, Luka bölümünde, Luka on beşinci bölümde. Bu benzetmeye de çok e, vaaz verilen, bu benzetme çok vaaz verilen bir benzetmedir. Ama bugün bu benzetmede Tanrı'nın bize bakışını anlamak amacıyla bir kez daha kullanmak istiyorum.
Okuyalım. bin yüz yedinci sayfada elimizdeki kutsal kitaplarda İsa, kaybolan oğul benzetmesi. İsa bir adamın iki oğlu vardı dedi. Bunlardan küçüğü babasına, baba dedi, malından payıma düşeni ver bana. Baba servetini iki oğlu arasında paylaştırdı. Bundan birkaç gün sonra küçük oğul her şeyi toplayıp uzak bir ülkeye gitti. Orada sefahat içinde bir yaşam sürerek varını yoğunu çarçur etti. Delikanlı her şeyini harcadıktan sonra o ülkede şiddetli bir kıtlık baş gösterdi. O da yoksulluk çekmeye başladı. Bunun üzerine gidip o ülkenin vatandaşlarından birinin hizmetine girdi. Adam onu domuz gütmek üzere otlaklarına yolladı. Delikanlı domuzların yediği keçi boynuzlarıyla karnını doyurmaya can atıyordu ama hiç kimse ona bir şey vermedi. Aklı başına gelince şöyle dedi: Babamın nice işçisinin fazlasıyla yiyeceği var. Bense burada açlıktan ölüyorum. Kalkıp babamın yanına döneceğim. Ona baba diyeceğim. Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Beni işçilerinden biri gibi kabul et. Böylece kalkıp babasının yanına döndü. Kendisi daha uzaktayken babası onu gördü. Ona acıdı, koşup boynuna sarıldı ve onu öptü. Oğlu ona, baba dedi, Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Babası ise kölelerine, çabuk en iyi kaftanı getirip ona giydirin dedi. Parmağına yüzük takın, ayaklarına çarık giydirin, besili danaya getirip kesin, yiyelim eğlenelim. Çünkü benim bu oğlum ölmüştü, yaşama döndü. Kaybolmuştu, bulundu. Böylece eğlenmeye başladılar. Babanın büyük oğlu ise tarladaydı. Gidip eve yaklaştığında çalgı ve oyun sesleri duydu. Uşaklardan birinin yanına çağırıp ne oluyor diye sordu. O da kardeşin geldi, baban ona sağ elim sağ salim kavuştuğu için besili danayı kesti dedi. Büyük oğul öfkelendi. İçeri girmek istemedi. Babası dışarı çıkıp ona yalvardı. Ama o babasına şöyle yanıt verdi. Bak bunca yıl senin için köle gibi çalıştım. Hiçbir zaman buyruğundan çıkmadım. Ne var ki sen bana arkadaşlarımla eğlenmem için hiçbir zaman bir oğlak bile vermedin. Oysa senin malını fahişelerle yiyen şu oğlun eve dönünce onun için besili danayı kestin. Babası ona, oğlum sen her zaman yanımdasın. Neyin varsa senindir dedi. Ama sevinip eğlenmek gerekiyordu. Çünkü bu kardeşin ölmüştü, yaşama döndü. Kaybolmuştu, bulundu dedi. Evet, şimdi siz bu hikayeye baktığınız zaman hangi kahramanla kendisini, kendinizi özdeştirirdiniz? Yani kimler var? Baba var, küçük oğul var, büyük oğlu var, köleler var, uşaklar var ve onların işte arasında geçen e, diyalog ve konuşmalar var. Yani e, buraya tabii ki bir baba açısından bakabiliriz, oğul açısından, küçük oğul ya da büyük oğul açısından bakabiliriz, kölelerin hizmetleri açısından bakabiliriz. Yani farklı şeyler var. Ama e, bir de Tanrı'nın bakışıyla bakmamız lazım. Hangisi acaba en iyi bu bakışı e, yansıtıyor? Yani e, orada çok zor durumda olan aslında <laughs> hem baba var, hem küçük oğul hem büyük oğul var. Bu bölümü e, tekrar e, okurken şunu fark ettim. Büyük oğul diyor ki, bir oğlak bile bana vermedin. <laughs> Yani çalışıp durdu. Büyük olasılıkla küçük oğlan haylazdı. <laughs> Yani ortalıkta dolaşıp duruyordu. Ama babası ona daha toleranslı davranıyordu diyelim. Bana diyor bir oğlak bile vermedin. Yani benim için hiçbir şey yapmadın. Aslında çok üzüldüm ben bu vaazı hazırlarken o büyük oğlu düşündüğüm zaman. Yani e, babası da her şeyi doğru mu yaptı diye kendime sordum. En azından keşke bir oğlak <laughs> kesseydi. Yani ona öyle değil mi? Yani evet. Yani zor bir durum hepsi açısından. Ama Tanrı'nın açısıyla baktığımız zaman e, nedir? Aslında Tanrı'nın bize karşı olan bir yüreğini açıklıyor. Yani her şey belki tam düzgün gitmiyor ama Tanrı'nın büyük bir sevgisi var. Yani çocuklarına karşı. Ve bugün biz de İsa Mesih'e iman ettiğimizde Tanrı'nın çocuklarıyız diyoruz. Yani İncil'de öyle yazıyor. Yani adına, yani İsa Mesih'e iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi diyor. Yani bugün biz öyleyiz. İman aracılığıyla. Ve Tanrı'nın bize bakışı çocukları gibi. Yani biraz buradaki baba gibi. Ama biz Tanrı'nın bize bakışını anlayabiliyor muyuz? Yani kendimizi anlayabiliyor muyuz? Önümüzdeki haftalarda yani kiliseye nasıl bakıyor, insanlara nasıl bakıyor, o iki konuda da konuşmak istiyorum ama bugün yani Tanrı bizi seven, yaratan, kurtaran bir baba gibi baktığında nasıl görüyor? Bugün seni nasıl görüyor? Bir fikrin var mı? Nasıl, şimdi nasıl görüyor? Yani burada. Beni seviyor diyebiliyor musunuz? Evet. Ben de seni seviyorum diyebiliyor musunuz? Hamdolsun. <laughs> Evet. Evet öyle. Biliyoruz. Ama bunu biz daha e, bilinçli duruma getirmemiz lazım. Tanrı beni seviyor biliyorum. Ben de onu seviyorum. Hamdolsun. Ama ben de onu seviyorsam ne yapmam lazım? Onu izlemem lazım. İsa Mesih'in gösterdiği gibi, İsa Mesih'in öğrettiği gibi, Yuhanna on beşinci bölümde anlattığı gibi, asma ve çubuklarda örneğinde olduğu gibi ona bağlı kalmamız, onu izlememiz lazım. Sevgi böyle bir şey. Yani benim burada olan e, kardeşlerime, misafirlerime sizi seviyorum dememin kuru bir tarafı vardır. Ama gerçek anlamı eylemde görülüyor. Tanrı'yla da böyledir. Tanrı'yı seviyorum dersem onu izlemem lazım. Tanrı beni seviyor.
Ama ortada bir boşluk varsa, ben olayların içinde, yaşamın içinde kaybolmuşsam, o zaman buna kendi gözlerimle değil de Tanrı'nın gözleriyle bakmam lazım. Neden diye. Yani Yusuf'ta olduğu gibi ya da İsa Mesih'in çarmıhta olduğu andaki gibi. Yani e, bir olay içinde kaybolmuşsam, evet Tanrım Tanrım niçin beni terk ettin <laughs> diyebiliriz. Ben hayatımda bir kez bunu ciddi söylemiştim, sonra tövbe ettim. <laughs> Yani kısa bir süre sonra. Çünkü e, aslında beni gördüğünü, her şeyde etkin olduğunu biliyorum. O zaman e, Tanrı'nın bakış açısıyla bakmadığım için bu soruyu kendime sordum. Ama Tanrı'nın bakış açısıyla baksaydım daha farklı olacaktı. Yani bu soruyu sorduğumda da otuz yıl önce sordum. Yani bugünlerde <laughs> değil, otuz yıl önce sordum ve o zaman fark ettim. Tanrı benimle birlikteydi. Tamam, olay olumsuzdu, yaşama şartları kötüydü ama Tanrı benimle birlikteydi. Ve bugün siz söyleyebiliyor musunuz? Tanrı benimle birliktedir. Eğer Tanrı seninle birlikteyse o zaman onun gözleriyle bakmak istiyor musunuz kendinize? Evet. Yani öğrenciyseniz, bugün de hep öğrencileri araya sıkıştırıyorum ama okula öyle bakmak istiyor musunuz? Yani Tanrı'nın gözleriyle, hayata daha doğrusu aslında okul bunun küçük bir parçasıdır hayatın. E o zaman farklı olmaya başlayacak. Şimdi bu örneğe baktığımızda, tekrar döndüğümüzde karakterlere, babayı görüyorsunuz, koşuyor. Ee, orada çocuk hırpani bir durumda, zaten aç düşmüş, <laughs> sefil bir durumda ve e, babası onu kucaklamaya hazır. Hani e, bu örnek beni çok etkiliyor. Biliyorum Tanrı'dan e, eğer onun tam istemlerini yerine getiremiyorsam bile beni kucaklamaya hazır her zaman. O küçük oğul gibi olmak lazım. Sana ve Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim diyor. Yani itiraf ediyor. Bugün ben de eğer Tanrı'nın gözleri gibi ile kendime bakamıyorsam bunu itiraf etmem lazım babama. Demeliyim ki Tanrım, Göksel babam, sana karşı günah işledim. Evet. Senin istediğin gibi davranmadım. Senden uzak kaldım. Bildiğim halde doğru şeyleri yapmadım. Ama şimdi yapmak istiyorum. Önemli olan bu. Aslında biz geçmişe o kadar çok odaklanmıyoruz. Şimdi ve gelecek var. Önemli olan şimdi. Tövbe ediyor muyum? Günahımı itiraf ediyor muyum? Ve bundan sonra da ileriye bakıyor muyum? Onunla birlikte yürüyecek miyim? Bu ayetlerde babanın e, tutumu nedir? Şöyleydi. yirminci ayette böylece kalkıp, yani döndüğü zaman küçük oğul, böylece kalkıp babasının yanına döndü. Kendisi daha uzaktayken babası onu gördü, ona acıdı, koşup boynuna sarıldı ve onu öptü. Oğul dönüyor ama kendisi daha uzaktayken babası onu görüyor. Demek ki babası onu bekliyor. Yani nerede? Dışarıda. Acaba oğlum gelecek mi? Ya da ne zaman gelecek?
Evet, oğlum ne zaman gelecek? Oğlu dönüyor ama onu bekleyen bir baba var. Tanrımızın yüreği de böyle. Bizi bekliyor. Evet, bakıyor. Eğer uzak kalmışsak, kaybolmuşsak, hayatın içinde diyeyim, günlük hayatın içinde, olayların içinde kaybolmuşsak, o da bize bakıyor. Evet, ne zaman e, gelecek? Ve daha sonra e, orada yine bunu başlatan ve devam ettiren Tanrı'nın kendisi oluyor ve seviniyor. Geçmişe de odaklanmıyor Tanrı. Yine az önce söyledim, e, biz geçmişe çok odaklanmıyoruz çünkü Tanrımız odaklanmıyor. Geçmiş geçmiştir. Ama biz günahımızı itiraf etmişsek, İsa Mesih'in bunu üstlenmesiyle biz sıfırdan yeni bir ilişkiye başlıyoruz Tanrı'yla. Sıfırdan. Toplumda buna ya da son yıllarda diyorlar beyaz sayfa açmak. Yani pek kullanmıyorum ama <laughs> yani sıfırdan beyaz bir sayfa. Yeniden başlamak, öyle devam etmek. Bu ancak ona iman etmekle mümkündür. Tanrımızın sevgisi böyledir. Kardeşler, sizi teşvik etmek istiyorum. Kendimize Tanrımızın bize baktığı gibi bakalım. Yaptığımız her işte, günlük hayatın içinde, ailede, kilisede, toplumda, yani öğrenciysek okulda, çalışıyorsak iş yerinde ve biliyoruz Tanrı bizi seviyor ama biz de onu seviyoruz dediğimizde ne yapmalıyız? Onu izlemeliyiz. Şimdi Tanrımızın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Yüce Rabbimiz, bizi seven Rab Allah'ımız, sevgili Göksel Babamız, yani bu ünvanları çok seviyorum ve kurtarıcımız İsa Mesih, Kutsal Ruh. Ben bir kez daha bu diri yaşayan söz için e, şükrediyorum. Evet, yani biz bu söze baktığımızda senin bize olan bakış açını anlayabiliriz, görebiliriz. Ve itaat etmek için de yine e, Kutsal Ruh'un yardımını e, isteyebiliriz. Çünkü biliyorum yani hayatın içinde olmak kolay bir konu değil. Ancak senin lütfunla, Tanrı'nın sözüyle ve gücüyle, Kutsal Ruh'un gücüyle bu aşılabilir. Rab bu konuda bizlere lütfet diye dua ediyorum. Lütfunla güçlendir bizleri. Ve biz de seni sadık bir şekilde izleyelim. Seni seviyoruz, seviyorum diyerek yücelten bir yaşam sürelim. Rab İsa'nın adında dua ediyorum. Amin diyorum.